Merhaba, bugün sizi kimyanın o büyüleyici tarihine şöyle soluksuz bir yolculuğa çıkaracağım. Gelin hep birlikte bakalım maddenin yapısını anlama serüvenimiz dünyayı nasıl baştan aşağı değiştirmiş. Antik Yunan'daki o dört element fikrinden günümüzün süper malzemelerine uzanan bu inanılmaz hikayeye hazırsanız hadi dalalım konuya. Yola çıkarken bize ilham veren bir söz var 17. yüzyıl kimyageri Jan Baptist van Helmont'tan. Yani diyor ki boş lafı bırakalım, doğaya bakalım. Kimya dediğimiz şey masa başında felsefe yapmakla değil, bizzat doğanın kendisini inceleyerek, onun sır perdelerini aralayarak yapılır. İşte bu her şeyi değiştiren o zihniyet dönüşümüydü aslında.
Peki ama nasıl oldu da hani o her şeyin toprak, su, hava ve ateşten ibaret olduğu fikrinden bugün göremediğimiz atomlarla dünyayı adeta yeniden inşa ettiğimiz noktaya geldik? İşte bu soru binlerce yıllık bir merakın, inanılmaz keşiflerin ve aydınlanmanın ta kendisi. Gelin bu gizemin peşine birlikte düşelim.
Yolculuğumuzun ilk durağı, büyünün yöntemle yer değiştirdiği o kritik eşik. Yani maddenin doğasını anlamak için sadece akıl yürütmenin yetmediği, artık elleri kirletme zamanının geldiği bir dönem. Büyük fikirlerin adeta birbiriyle çarpıştığı bir arena gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bakın, burada iki devasa fikir karşı karşıya. Bir yanda Empedokles diyor ki, her şey basit. Toprak, su, hava, ateş. Oldukça zarif değil mi? Ama diğer yanda Demokritos çıkıyor ve o zamanlar için adeta çılgınca bir fikir atıyor ortaya. Hayır diyor, her şey atomos yani bölünemeyen o kadar küçük parçacıklardan oluşuyor ki onları göremezsiniz bile. Biri evrene felsefi bir düzen getirme çabası, diğeri ise yani resmen 2000 yıl sonrasını gören inanılmaz bir sezgi.
Peki bu iki fikir arasında ne var? İşte orada simya devreye giriyor. Simyayı sadece sahtekarlık, işte metalleri altına çevirme çabası olarak görmeyin. Simya, felsefeyle bilimin arasındaki o bulanık ama çok önemli köprüydü. Evet, altın peşindeydiler ama bu sırada damıtma gibi, süzme gibi bugün bile laboratuvarda kullandığımız bir sürü tekniği geliştirdiler. Hatta Paracelsus gibi isimler sayesinde bu bilgiyi insanları iyileştirmek için nasıl kullanırız sorusu sorulmaya başlandı. Yani odak yavaş yavaş pratik çözümlere kayıyordu.
Ve şimdi zamanda ileriye 19. yüzyıla zıplıyoruz. Burası işlerin gerçekten çığırından çıktığı yer. Adeta bir devrim yaşanıyor. Bilim insanları o görünmez atomlar dünyasının bir haritasını çıkarmak, onların dilini çözmek için inanılmaz bir yarışa giriyorlar.
Şu zaman çizelgesine bir bakın, resmen baş döndürücü. Bir yanda John Dalton çıkıp atom teorisini artık resmi bir zemine oturtuyor. Diğer yanda Mendeleyev elementler için o dahiyane periyodik tabloyu yaratıyor. Ve aradaki her bir keşif modern kimya dediğimiz o devasa yapının bir tuğlası oluyor. Hatta şuna bakın, Eunice Foote'un sera etkisini, yani iklim değişikliğinin temelini bizden tam 150 yıl önce keşfetmesi bile bu inanılmaz döneme denk geliyor. Ne kadar müthiş değil mi?
O zamanlar çok popüler bir fikir vardı, vitalizm. Şöyle düşünülüyordu, canlıları canlı yapan sihirli bir yaşam gücü var. Bu yüzden bir bitkinin ya da bir hayvanın ürettiği organik bir bileşiği asla laboratuvardaki cansız maddelerden yapamazsınız. Arada aşılamaz bir duvar olduğuna inanılıyordu. Ve sonra bilimsel bir bomba patladı. Friedrich Wöhler laboratuvarda bambaşka bir şey yapmaya çalışırken tamamen kazara cansız maddelerden yola çıkarak canlıların ürettiği bir şeyi, üreyi sentezledi. Bir anda o aşılamaz denilen duvar yerle bir oldu. Bu tek bir deney organik kimyanın kapılarını sonuna kadar araladı ve canlı cansız ayrımını tarihe gömdü.
İşte bu noktada laboratuvardaki soyut fikirler gerçek dünyaya inmeye başlıyor. Kimya artık sadece bir bilim dalı değil, dünyayı yani fiziksel olarak bildiğiniz yeniden inşa eden bir güce dönüşüyor. Sanayi devrimini ateşleyen yakıt tam da bu yeni kimya bilgisiydi.
Mesela sülfürik asit üretimi. Kulağa sıkıcı gelebilir ama bu süreç tam anlamıyla sanayi devriminin kanıydı. Katalizör denen o sihirli maddeler sayesinde reaksiyonları kontrol etmeyi öğrendik ve gübreden boyaya, tekstilden deterjana, aklınıza ne gelirse her şeyde kullanılan bu temel kimyasalı devasa miktarlarda üretebildik. Sanayinin motoru derken şaka yapmıyorum.
Ya da şu damıtma kulesine bakın. Bu modern dünyanın sihirli değneği gibi bir şey. Yerin altından çıkan o siyah yapışkan ham petrolü alıyoruz ve kimya sayesinde onu benzine, dizele, hatta yolları yaptığımız asfalta dönüştürüyoruz. Bu kule olmasa bugünkü hayatımızın neredeyse hiçbir parçası olmazdı.
Ama belki de hepsinden daha çarpıcı olanı Haber-Bosch süreci. Düşünün, bildiğimiz havadan, atmosferdeki azottan gübre yapmayı başardılar. Bu yüzden havadan ekmek yapmak derler. Bu yöntem sayesinde tarım üretimi patladı ve eğer olmasaydı bugünkü dünya nüfusunun yarısı belki de açlıktan ölecekti. İnanılmaz bir başarı değil mi? Ama madalyonun bir de karanlık yüzü var. Aynı kimyasal süreç, aynı amonyak, patlayıcıların ve Birinci Dünya Savaşı'ndaki zehirli gazların da ham maddesiydi. Fritz Haber'in hikayesi, kimyanın o hem hayat veren hem de yok eden inanılmaz gücünün en trajik, en tüyler ürpertici örneğidir.
Ve evet, bu noktada hikayenin yönü biraz kararıyor çünkü bu muazzam güç iki ucu keskin bir kılıç gibiydi. Her bir buluş, her bir ilerleme maalesef beraberinde beklenmedik, hatta bazen korkunç sonuçlar getirdi.
Bu grafik aslında söze pek gerek bırakmıyor. Sanayi devrimiyle birlikte o yaktığımız kömür, petrol hepsi birer kimyasal reaksiyon. Ve sonuç, atmosferi hiç olmadığı kadar karbondioksitle doldurduk. Bu tablo modern hayatımızın gezegene kestiği faturanın ta kendisi.
Kurşunlu benzinin hikayesi ise tam bir felaketler zinciri. Motorlar daha iyi çalışsın diye benzine eklenen basit bir kimyasal. Çok zekice bir çözüm gibi duruyordu, değil mi? Ama yıllar sonra anlaşıldı ki bu çözüm aslında nesilleri zehirleyen, çevreye devasa zararlar veren bir kabusa dönüşmüştü. Clair Patterson gibi inatçı bilim insanları olmasaydı belki de hala bu zehri soluyor olacaktık. Bu iyi niyetle başlayan bir fikrin ne kadar korkunç sonuçlar doğurabileceğinin dersi gibi.
Ve kimyanın en karanlık, en korkunç yüzüne geldik. Bu tablo bir bilim dalının nasıl bir kitle imha aracına dönüştürülebileceğini gösteriyor. İnsanları nasıl öldüreceğini sistematik olarak sınıflandırmışlar. Boğucu, yakıcı, sinir gazları. Birinci Dünya Savaşı'ndaki siperlerde kullanılan hardal gazından, Holocaust'taki gaz odalarında milyonları yok eden Ziklon B'ye, bu bilginin ne kadar tehlikeli olabileceğinin en acı kanıtı. Hayat kurtarabilecek aynı bilgiyle hayatları yok edebiliyorsunuz.
Neyse ki hikaye burada bitmiyor. Şimdi yüzümüzü bugüne ve geleceğe dönelim. Çünkü kimyagerler artık bu iki ucu keskin kılıcın farkında. Ve enerjilerinin büyük bir kısmını geçmişin yarattığı o büyük sorunları çözmeye ve 21. yüzyılın getirdiği yeni zorluklarla başa çıkmaya adıyorlar.
Bugünün kimyagerlerin elindeki araçlarsa gerçekten akıl almaz. Artık kaba kuvvetle değil, bir cerrah hassasiyetiyle çalışıyorlar. Mesela yönlendirilmiş evrim diye bir şey var. Doğanın milyonlarca yılda yaptığını laboratuvarda haftalara sığdırıp bize özel enzimler tasarlıyorlar. İlaçlar için, biyoyakıtlar için ya da atomik kuvvet mikroskopisi. Düşünün, tek tek atomları görüp onları minicik bir cımbızla tutar gibi yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Ve tabii ki karbon yakalama. Yani bir nevi atmosfer için dev bir elektrik süpürgesi geliştirip geçmişte yaptığımız o dağınıklığı temizlemeye çalışıyoruz.
Peki tüm bu havalı teknolojiler ne işe yarıyor? İşte size somut bir örnek. Grafen. Sadece tek bir atom kalınlığında bir karbon tabakası. Ama ağırlığına oranla çelikten tam 200 kat daha güçlü. Bu inanılmaz bir şey. İşte atomları bu kadar iyi anladığımızda daha önce bilim kurgu filmlerinde bile göremeyeceğimiz malzemeler üretebiliyoruz. Geleceği kelimenin tam anlamıyla atom seviyesinde yeniden yazıyoruz.
Sonuçta geldiğimiz nokta şu: kimya bize hem cenneti hem de cehennemi yaratma gücü verdi. Dünyamızı inşa etmemizi sağlayan araçlar aynı zamanda onu yok edebilecek araçlardı. Peki bundan sonra ne olacak? Bu muazzam güçle ne yaratmayı seçeceğiz? İşte bu kimyanın değil, bizim cevaplamamız gereken bir soru. Hikayenin bir sonraki bölümünü biz yazacağız.